Günümüzde ve çağımızda her fikri, planı ve duyguyu paylaşıyoruz. Ancak bu sürekli maruz kalmanın sizi gerçekten güçlendirip güçlendirmediğini ya da tam tersine daha hassas hale getirip getirmediğini hiç düşündünüz mü? Daha fazla sohbet ettiğimizde daha savunmasız mı yoksa daha güçlü mü oluyoruz? Hedeflerimizi ve eksikliklerimizi açıkladığımızda fırsatlar mı yaratıyoruz yoksa başkalarının sınırlılıklarımızdan faydalanmasına mı izin veriyoruz? Gerçekte sessiz kalmayı bilen insanlar çoğu zaman mücadeleyi kazanırlar. Hiç kimse sessizliğin gücünü siyasi stratejist Nicolaus Machiavelli kadar iyi bilmiyordu. O yanlış kelimelerin ölümcül olabileceği bir dünyada sessizliğin çoğu zaman konuşmaktan daha etkili bir silah olduğunu anlamıştı. Her zaman aşırı derecede maruz kalıyor musunuz? Sessiz kalarak kontrolü nasıl elinizde tutabilir ve niyetlerinizi nasıl koruyabilirsiniz? Gelin, bu taktiği nasıl başarılı bir şekilde kullanabileceğimizi tartışalım ve aşağıdaki yorumlar bölümünde fikir alışverişinde bulunalım. Birçok insan sesini duyurmak için kelimeleri bir etki yaratma aracı olarak kullanır. Etkileyiciler motivasyon konuşmaları yapar, liderler yüce vaatlerde bulunur ve kendimizi sık sık sesimizi duyurmaya çalışırken buluruz. Ancak çok az insan temel bir gerçeğin farkındadır. Kelimeler çoğu zaman sadece bir paravandan ibarettir. Günümüzde ve çağımızda iletişim sürekli olsa bile gerçek güç paylaşmamayı seçtiklerimizde olabilir. Neden herhangi bir eyleme geçmeden önce niyetlerimizi bu kadar sık açıklıyoruz? Planlarımızı açıklayarak kendimizi tehlikeye atmıyor muyuz? Bunu yaparak davranışlarımızın kontrolünü başkalarına devretmiş ve çoğu zaman karşılayamayacağımız bir beklenti oluşturmuş oluruz. Aşırı konuşmak bizi taahhütlerimizi yerine getirmeye ve herkesin bildiği bir kalıba uymaya zorlar. Sürekli konuşan insanlar kendilerini hem olumlu hem de olumsuz eleştirilere maruz bırakırlar. Taahhütlerimizi yerine getirirsek övgüler alırız. Başarılı olamazsak eleştiriliriz ve bizi izleyen insanların güvenini kaybederiz. Buna karşılık stratejik sessizlik içinde olan insanlar dil tarafından kısıtlanmazlar. Uygun olduğunda dış beklentilerin baskısından uzak ve her eylemi savunmak zorunda kalmadan davranırlar. Sessizlik bir kalkandır, pasif bir kalkan değil. İnsanlar kendi içlerine kapanarak ve bir sonraki hareket tarzlarını açıklamayarak eylem özgürlüklerini korurlar.
Sorgulanmadan seçimler yapabilir, eleştiriyle karşılaşmadan rota değiştirebilir ve gerekçeler sunmak zorunda kalmadan ilerleyebilirler. Eylemlerle değil, sadece sözlerle ilgilenen insanlar, bu güç havasının yarattığı ince kontrolü gözden kaçırma eğilimindedir. Ne zaman konuşup ne zaman sessiz kalacağını bilmek özel bir güçtür. Saygı, en az konuşan kişi tarafından kazanılır çünkü gizem yaratırlar. Şaşırtma ve fethetme kapasitesi sessizliğin stratejik faydalarından biridir. Nasıl kullanılacağını bilenler için sessizlik, savaş sanatında, siyasette ve hatta iş dünyasında en güçlü araçlardan biridir. Her hamlesinden önce bir sonraki hamlesini açıklayan bir satranç oyuncusunu düşünün. Teknik olarak daha iyi olsa bile sürpriz unsurunu kaybederek kendini dezavantajlı duruma düşürür. Planlarını ifşa etmek yerine nasıl gizli tutacağını bilen kişi stratejinin gerçek ustasıdır. Machiavelli, gücün hem eylemlerimizden hem de sessizliğimizden geldiğini anlamıştır. Çok konuştuğumuzda zayıflıklarımızı açığa çıkarırız. Tüm fikirlerimizi ve planlarımızı açıklayarak başkalarının hayatımızın her yönünü incelemesine izin veririz. Endişelerimizden, arzularımızdan ve itici güçlerimizden haberdar olurlar. Tüm bunlar bir kırılganlığa dönüşür. Tersine sessiz kalmak, hedeflerimizi gizleyerek ve insanları bizden ne bekleyecekleri konusunda kararsız bırakarak bizi korur. Öngörülebilir olmak sizi savunmasız hale getirir. Bir lider tüm niyetlerini ortaya koyduğunda diğerlerine nasıl yenilebileceğini açıkça gösterir. Bir müzakerecinin aşırı konuşması güdülerini açığa çıkarır ve onu manipülasyona açık hale getirir. Zeki bir stratejist bir sonraki hamlesini asla belli etmez ve diğerlerini sürekli bir belirsizlik içinde bırakır. Sessiz kalanlar tahmin edilebilir olmaktan ve kendilerini ifşa etmekten kaçınırlar. Belirsizlik havası yayarak başkalarının bir sonraki adımda ne yapacaklarını merak etmelerine neden olurlar. Ve belirsizlik kendini savunma sanatındaki en iyi silahlardan biridir. Sessizliğin ustası asla anlamsız kelimeler kullanmaz. Bunun yerine her zaman diğerlerinden bir adım önde durur ve onları merakta bırakır. Bir kişi ne kadar çok otoriteye sahipse o kadar az şey açıklar. Sessiz olmak konuşmamaktan daha fazlasıdır. Onu kullanan insanların niyetlerini koruyan bir kalkandır. Sessizlik, kırılganlığı ortaya çıkarmak yerine gizler ve yorumlanmasını zorlaştırır. Nietzsche'ye göre kişinin sürekli kendini ifade etme kapasitesinden ziyade kendisi ve çevresi üzerinde kontrol kurma kapasitesi kişinin gerçek gücüdür.
Güç istenci kavramı, hem kişinin kendi duyguları ve hedefleri üzerinde kendini ileri sürme ve kontrol etme içsel gücünü hem de dışa dönük hakimiyet arayışını kapsar. Nietzsche, gerçek hükümdarın kendi sözlerini ve eylemlerini kontrol eden kişi olduğuna inanıyordu. Kendi arzularınızı ve kırılganlıklarınızı gösterdiğinden durmadan konuşmak ve planlarınızı ve fikirlerinizi paylaşmak bir kırılganlık işaretidir. Bu durumda sessiz kalmak bir güç ve bağımsızlık eylemi haline gelir. Bireyin davranışlarını ve imajını diğer insanların onayından veya kabulünden bağımsız olarak yöneterek otoritesini daha iyi kullanmasını sağlar. Nietzsche ayrıca sözlerimizi kontrol altında tutarsak etrafımızdaki dünyayı daha iyi etkileyebileceğimizi düşünmüştür. Dolayısıyla sessizlik daha hesaplı bir güç istenci için bir araç olarak kullanılabilir. Bireyin kendini ifşa etmek yerine netlik ve hassasiyetle hareket etmesi, eylemlerini daha da güçlü ve şaşırtıcı hale getirir. Bu bakış açısı, aşırı konuşanların güç mücadelesinde kendilerini ifşa ettikleri fikriyle yakından ilişkilidir. Kişinin konuşmasını kontrol etme ve kendini savunma ya da ifşa etme dürtüsüne direnme yeteneği, gücün gerçek ölçüsüdür. Machiavelli gibi Nietzsche de gücün sessizlikten, yani kişinin başkalarının düşüncelerinden ya da sözlerinden etkilenmesine izin vermeme yönündeki bilinçli kararından geldiğini kabul etmiştir. Machiavelli, bir hükümdarın gerçek gücünün halkın hayranlığından ziyade kendisine duyulan saygıdan geldiğinin farkındaydı. Korkulmak sevilmekten daha güvenlidir diye ilan etmiştir. Güç, yüksek sesle konuşmaktan değil, konuşulmayanı seçme yeteneğine sahip olmaktan gelir. Sürekli konuşan insanlar söyleyeceklerinin etkisini kaybeder, klişeleşir ve tahmin edilebilir hale gelir. Tersine, hiçbir şey söylemeyen insanlar gizem duygusunu beslerler. Konuştuklarında sözlerinin bir ağırlığı vardır. Otoriteyi kuran şey, kelimelerin niceliği değil, niteliğidir. Sürekli kendini savunan bir lider, güvensiz görünür. Benzer şekilde açıklamayı ne zaman bırakması gerektiğinden emin olmayan bir uzman da güven eksikliği hissi uyandırır. Kendilerini her şeyi tartışmak zorunda hisseden etkileyiciler, nihayetinde kendi bakış açılarının değerini düşürürler. Tersine, sessizlik, bunu uygulayan bireylere kendilerini ifade etmek için anlamlı bir yol sunar. Machiavelli'nin bize hatırlattığı gibi akıllı adam, aptalın en son yaptığı şeyi hemen yapar. Çok konuşmayan biri konuşmaya karar verdiğinde herkes onu dinler. Konuşmacının varlığı hükmedici hale gelir ve her kelime değerli olur. Sabır, stratejistin gerçek sanatıdır.
Koşulların kapsamlı bir analizini yapmadan önce planlarını açıklamaz. Örneğin, en aceleci oyuncu genellikle bir satranç oyununu kaybeder. Aynı şekilde bir müzakere veya anlaşmazlıkta kendini ilk açıklayan kişi kendi sözleriyle çelişkiye düşme riskini taşır. Bu nedenle sessizlik devam ettiğinde bilgi dengesizleşir ve onu koruyanların lehine olur. Sessiz kalan kişi tüm söylenenleri toplarken diğerleri sessizliği kelimelerle doldurur. Her belirsizlik anı, her gizli korku, her dile getirilmemiş şüphe. Stratejik sessizlik, insanların planladıklarından daha fazlasını ortaya koymalarına neden olarak onları daha şeffaf hale getirir. Siz ne kadar az konuşursanız, insanların bir sonraki eyleminizi tahmin etmesi o kadar zorlaşır. Her başarılı stratejist ya da lider, gerçek yararın dikkatleri kendi üzerlerine çekmeden diğer insanların davranışlarını incelemek ve anlamakta yattığını bilir. Sıklıkla yeterince kullanılmayan bir araç da sessiz gözlemdir. Sessiz kalanlar, etraflarındaki diğer kişilerin gevezelikleri ve fikirleri tarafından dikkatleri dağıtılmadan başkalarının niyetlerini, kaygılarını ve arzularını inceleyebilirler. Machiavelli, çevrenizi ve çevrenizdeki insanları anlamanın ne kadar önemli olduğunu vurgulamıştır. Sessizlik yalnızca kendinizi ifşa etmekten kaçınmanıza yardımcı olmakla kalmaz. Aynı zamanda önemli bilgiler toplamanıza da yardımcı olabilir. Konuşmaktan çok dinlediğinizde kendi sözleriyle meşgul olan başkalarının göremediği bilgilere ve içgörülere erişebilirsiniz. Sessiz kalıp dışarıdan izleyebilenler, kurumsal sektörde, siyasette ya da herhangi bir güç mücadelesinde gerçekte neler olup bittiğini daha iyi anlarlar. Geçmişte söylenen sözleri algılayabilir ve art niyetleri ayırt edebilirler. O zaman sessizlik zengin bir strateji ve muhakeme kaynağı haline gelir. Machiavelli'ye göre bir liderin hem aslan hem de tilki olması gerekir. Acımasız olmak gerçek gücün yalnızca bir yönüdür. Bir diğeri ise gizlice ve fark edilmeden hareket etme kapasitesidir. Tahmin edilebilir olmak güç mücadelesinde ölümcül bir kusur olabilir. Bize hükmetmek isteyen insanlar planlarımız, duygularımız ve düşüncelerimiz hakkında çok fazla şey açıkladığımızda bizi kolayca hedef alabilirler. Machiavelli, gücün yalnızca fiziksel güçle değil, aynı zamanda başkalarının fikirlerini etkileme becerimizle de ilgili olduğunu kabul etmiştir. Sürekli konuşmak, başkalarına size zarar vermek için ihtiyaç duydukları tüm kaynakları sağlar. Korkularınız, hedefleriniz ve arzularınız hakkında ne kadar çok şey açıklarsanız, birinin sizden faydalanması o kadar kolay olur.
Manipülatif insanlar zayıflıklarımızı tespit etme ve bunlardan yararlanma konusunda olağanüstü bir yeteneğe sahiptir. Dikkatle dinler, her kelimeyi değerlendirir ve sonra çoğu zaman bizim haberimiz olmadan bizi arzu ettikleri yöne doğru yönlendirirler. Tersine sessiz kalmak sizi bir gizeme dönüştürür. Düşüncelerinizi açığa vurmazsanız ne zaman saldıracağını ve ne zaman saklanacağını bilen tilki gibi tahmin edilemez hale gelirsiniz. İkna sanatının en iyi araçlarından biri sürprizdir ve sürekli kendini savunanlar ya da çok fazla şey açıklayanlar bunu kaybeder. Ne zaman konuşulacağı ve daha da önemlisi ne zaman sessiz kalınacağı konusunda akıllıca kararlar vermek, her zaman cevap vermekten ziyade gerçek gücün anahtarıdır. Sessizlik, düşüncelerinizi ve seçimlerinizi etkilemeye çalışan insanlara karşı bir bariyer ve koruma görevi görür. İçinde yaşadığımız dünyada herkes düşüncelerini ve fikirlerini ifade etmek ve sesini duyurmak ister. Ancak Machiavelli'nin bize öğrettiği gibi en çok konuşanlardan ziyade ne zaman konuşacağını ve daha da önemlisi ne zaman sessiz kalacağını bilenler gücü elinde tutar. Stratejik sessizlik bir ihmal değildir. Daha ziyade kasıtlı bir karardır. Zayıflıklardan kaçınarak ve otoritenizi koruyarak bölgenizi korumanızı sağlar. Stratejistler için çok önemli bir araç sessizliktir. Hayat hikayenizin kontrolünü elinizde tutmanızı sağlarken aynı zamanda gerçeğinizi de korur. Sözleri üzerinde gücü olan kişi, diğer insanların bildikleri üzerinde de etkiye sahiptir. Bu da kendi anlatıları üzerinde kontrol sahibi oldukları anlamına gelir. Machiavelli, tahmin edilebilir olmanın güç oyununda büyük bir hata olduğunu kabul etmiştir. Fazla konuşanlar öz denetimlerini kaybeder, sınırlar koyamaz ve kendi sözlerinin tutsağı haline gelirler. Tersine sessiz kalmakta usta olanlar üstünlüğü ellerinde tutar, hasımlarını şaşırtır ve sürpriz en iyi müttefikleri olduğunda uygun şekilde harekete geçerler. Bu nedenle bir dahaki sefere davranışınızı savunma veya bir boşluğu kelimelerle doldurma dürtüsü hissettiğinizde sessizliğin en iyi silahınız olabileceğini unutmayın. Strateji uzmanlarının rekabet ettiği ve gerçek gücün elde edilebileceği arenadır. Bundan çıkardığınız dersler hoşunuza gitti mi? Bundan sonra kanala abone olduğunuzdan ve beğendiğinizden emin olun. Sessizliğin etkili bir silah olduğunu unutmayın. Bu video sizi düşündürdüyse, sessizliğin gücünü öğrenmesi gereken birine gösterin. Tekrar görüşene kadar.